Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun olan GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. Umarım sesim güzel geliyordur. Şimdi GTA 5 açılsın. GTA 5 offline oynayacağız arkadaşlar. Ve ben PlayStation'dan oynuyorum oyunu. Onun için böyle bir şey oldu. English diyoruz. Buraya geçebiliriz. Şimdi oyunumuz açılsın arkadaşlar. Şu aşağıda Loading Story Mode diyor, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar webcam yok, kusura bakmayın, ona yapabileceğim bir şey de yok. Çünkü webcam bilgisayarın webcam'i olmuyor PlayStation'a. Normal kendi webcam'ini almanız gerekiyor. O yüzden kendi webcam'imi de alamam. Onun için şimdi oyunumuz açılsın arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyun videolarını, bazı oyun videolarını yarım saat yapacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Yarım saat yapacağım arkadaşlar. Çünkü yani oyunların zevkini almak istiyorum arkadaşlar. İşte öyle. Oyunumuz açılsın. Ve arkadaşlar yorum, like atmayı unutmayın. Bomba bir oyun daha geliyor Rockstar Games'in. RDR2 de gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu ilk oyunu açıldığı için ondan böyle yaptım yani. Bu kısımları şey yapıyoruz. Yoksa zaten normalde en son kaldığımız yerden gelecek. Oyunumuz açılsın. Çok konuşulacak bir şey yok burada. Arkadaşlar karakterleri bilmeyen varsa mavili Franklin, ortadaki adam Trevor, en sondaki adam da Michael. Gittikçe şey olacak. Nasıl tipler olduklarını anlayacaksınız. North Yankton 9 yıl önce arkadaşlar.
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Şu an bir soygundayız arkadaşlar.
They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah, come on!
Finally!
Just don't do anything.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
Evet arkadaşlar.
Hands behind your back.
Şu an bir oyun bir şeyle başladı.
Don't even think about it. Get in there.
Sakin.
Sit tight! I'll handle the plastic.
Don't blow yourself up.
Yürü, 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 yürü.
Listen up.
Sen de, sen de.
In the back! Come on!
İçeri, içeri.
Hurry!
Hadi, hadi daha.
Leave us alone! We didn't do shit to you.
Yürü, yürü. Nerede? Yürü. Yürü, yürü, yürü. Kitle abim sen onu.
All set! Phone it in!
Şimdi telefondan patlatacağız arkadaşlar.
I'm calling it.
Detonate. Ara, patlat. Detonate. Patla ne? Ve arkadaşlar YouTube'da şeyi yaptım. 15 dakikanın üzerindeki videoları etkinleştirdim.
All right, we gonna do this?
Şimdi gidiyoruz.
Huh?
Gidelim.
<laughs> Show me the money!
Slow and steady, T.
Arkadaşlar oyunlarda çok konuşmayacağım.
Slow and steady.
Ya oyunun şeylerini, seslerini falan alın diye.
Remember,
Buradan hemen paraları dolduralım çantaya. Doldur doldur.
there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
We gotta move.
178.500 dolar arakladık.
Coming out, B! Give it up! I got him!
Oy, adam geldi.
I saw your face. I'll remember you. You forget 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes.
Arkadaşlar bu adam Michael.
He's crazy. No one's
Şimdi bu adama geçiyoruz.
crazy. I think.
Buradan adamın beynine geçiriyoruz arkadaşlar.
You didn't have to do that.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Başka ne yapabilirdim Michael Bey?
Yeah, you got that right.
Let's go.
Arkadaşlar oyunu illaki biliyorsunuzdur ya. 2013 yılında çıkmış bir oyun niteliğinde.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Yani mesela o karakterlerimizi geliştireceğiz. Üf. Umarım oyunun sesi size fazla gelmiyordur.
Oh, fuck, you hear that?
Umarım benim sesim de geliyordur size.
Siren. Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
Hadi bakalım.
Who snitched?
Başlıyoruz. Hop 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 hop.
Wrong profession. Get in their faces. What the fuck is this? Back the fuck down! We bring it to 'em!
Sakin olun şeyler.
Drop it, prick!
Soygun soyanındır.
You shouldn't have been a cop.
Arkadaşlar biraz oto nişan yapıyorum.
We keep going forward!
Çünkü joystickle hele hele Rockstar'ın oyunlarında yani ya oto nişan yapacaksınız ya da çok zor diğer türlü.
Get down! They answered the wrong call! Forward! Get out of here! Move! We're coming through!
Şöyle koşalım. Koş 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 koş.
Don't be as dumb as You look. Can't be many more cops in this town.
Bring 'em!
This is fucked, man. The thing is blown. I got my share. It's still wide open.
Arkadaşlar oyunun hikayesini bilmeyen varsa
Move, come on! Kid might have bailed.
çok farklı şeyler oluyor oyunda.
This wasn't in the job description. Move! Move!
Arkadaşım ne yapıyorsun? Şu adamın nişan alsana.
Don't be an idiot. Ah! Get out of the way!
Come on, get to the driver.
Arabaya bin diyor.
I hope he's waiting!
No fucking
Let's
move. Come on. Every man for himself.
Umarım ki patates gibi oynamıyorumdur. Nereye gidiyorsun oğlum? Koş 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 koş. Krivini bekle diyor. Ya hadi gelin daha.
You in here. Jeez, what took you so long?
shut the fuck up and drive!
Woo! You see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that? Yeah, you're a real stout. Woo! Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Çoktandır GTA oynamıyordum. Online'da oynamıyordum.
Jeez, I think you're gonna...
Offline'da oynamıyordum.
Fuck! Fuck,
Aha adam vuruldu.
guy's a dick.
Doğruyu konuşayım. Ben oyunu oynadım ama ya unuttum. Hikayesini unuttum. Çoktandır oynamıyorum.
Fuck you!
Online oynuyorum ama offline'ını oynamadım. Çoktandır. Bayağı olmuştur.
Come on, let's get to the chopper! We move quick, we can beat the train!
Müzik arabayla gidiyoruz.
We're getting there!
Neyse, bir dakika. Devam edebiliriz.
Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Arkadaşlar kanalımızı 100 abone yaparsak
Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man!
güzel bir video atmayı düşünüyorum. 100 abone yani. Ya arkadaşlar 100 abone. Yani düşünsene bir kanal bir kişisiniz ve 100 abone, 100 kişi sizi takip ediyor.
Jesus!
O çok kötü. Çok kötü yordular bizi.
You guys all right?
Herkes iyi mi diyor Michael abi.
Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
Ve arkadaşlar
No, hey, stick to the plan.
What?
plana sadık kaldı.
Stick to the fucking plan. Come on.
Alt yazılarını aktif edemedim. Alt yazıları var. Oyunun alt yazılarını aktif edeceğim. Edebileceğim zaman. Şu an ya bu tam görev gibi değil.
Where the fuck's the chopper?
Aha adam var.
Check around back.
Haydi.
Oh, the fucking fence!
Adam vurduk.
Someone must have fucking talked!
Ya
All right, Brad's gonna be fine.
We gotta get the fuck out of here.
Heh, Michael da vuruldu.
I'm hit. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Just go.
No! You fucking cocksucker!
Arkadaşlarımızı vurdunuz lan. Arkadaşlar bir de bu arkadaş Trevor.
I'm standing here! Finish me!
En iyi silah kullanan şey Trevor. Yanlış hatırlamıyorsam.
Kill me, you pricks!
Benim arkadaşlarımı öldürdünüz diyor.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fucking die! All of you!
Kaç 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 kaç.
Hey! You! You! Hey! Where's the chopper? I don't know what you're talking about! Fucking stay back!
Kendine kurtarmak sıkıntısı yok.
You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Herhalde kadın şey yaptı, öldürürüm dedi.
Go! Go!
Abi, size bize bir şey rica edeceğim. Yorumlara Rockstar Games'in sizce yaptığı en güzel oyun ne? GTA 3 mü? GTA San Andreas mı? RDR2 mi? RDR1 mi? Sizce en güzel Bully mi?
Michael
Da Bully sanırım şey farklı mı?
was not always a good husband, not always a good citizen.
Şey bazı ülkelerde engellenmiş.
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with
Vay be, kimse bizi sevmiyor. Yani bizi vurdu bu.
so perhaps we should not judge.
Bizi vuran adam bu. Rockstar Games Present.
We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael was like anybody else.
Michael. Evet arkadaşlar.
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Dedim. Çok sürprizleri var oyunun. Arkadaşlar şimdi az önce paltosu olan kişi Michael'dı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Michael'ın cenazesindelerdi. Oraya o bir tane adam vardı ya vurulan, ilk başta vurulan sarı montlu. Bakın Michael burada.
Your son, James.
Michael paraları aldı.
He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby.
Şey diyor sanırım. Böyle zengin olmak, büyük evler.
And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Ay, ama kötü hayata işte şey yapıyor arkadaşlar.
Let it all out.
Hayata saydırıyor.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Biraz sesini açabilirim isterseniz arkadaşlar.
The same time next week?
Ve arkadaşlar oyunun sesini lütfen iyi mi kötü mü lütfen, o çok önemli.
I guess.
Lütfen yazın. Ona göre şey yapacağım.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Bazen anlayamayabiliyorum onu. Lütfen benim sesimle oyunun sesi normal mi?
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Lütfen onu söyleyin.
Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Ve arkadaşlar diğer videolarımda yorumların hepsi kapalı. O şey YouTube şimdi yeni bir kanun getirdi ya arkadaşlar. Oradan ondan şey oldu öyle. Onu ben çocuklar için yapıyormuşum yanlışlıkla. Onu artık normal büyükler için şey yapacağım. O zaman aşağıya yorum da yazabileceksiniz. Ama lütfen küfür, cart, curt yazmayın. Welcome to Los Santos. Hey. Böyle bir şey. Burası Los Angeles plajı ama oyunda Los Santos plajı. Welcome to Los Santos. Evet fakir.
I know just how you feel.
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on? Fuck.
Bir beach house sanırım.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Bilmiyorum dedi. Sonra yok şurada dedi.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
Arkadaşlar bu arkadaş da Franklin. Benim adamım ya. İyi adam.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh, yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all?
Arkadaşlar öyle şey geçebiliyoruz bu
Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga.
şeyleri, konuşmaları falan ama ben geçmeyeceğim.
I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool.
Ben normalde geçerdim ama
I'm cool.
You cool?
video için geçmeyeceğim.
Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Arkadaşlar oyun size şey olabilir.
Man, get your ass in there.
Özür dilerim arkadaki ses için.
You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
Oyun eski olabilir. 2013'te çıkan bir oyun olabilir ama
Come on. Shit, come on. Damn.
çok güzel bir oyun kendisi bana göre.
This nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Burada arabalar. Uy. Beyaz benim, beyaz benim. Beyaz benim, anlatalım.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
You always was old choosy motherfucker.
Arkadan telefon konuşması yapan özür dilerim.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Bak, oy arabaya bak.
I might just be.
Şeyle tuşla üstü arabanın üstünü açabilirsiniz diye.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Şimdi yarışı yapalım diyor.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Shit, cool, homie.
Bak sakin.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Cause Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Hop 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 hop. Arkadaşlar karakterlerin böyle özellikleri var.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Mesela Franklin'in böyle bir özelliği var. Arabalar birden böyle şey yapabiliyor arabaları.
Homie, I'm good.
Mesela diğer karakterlerin farklı özellikleri var.
Ha ha, loco.
Biri çatışırken canını dolduruyor falan.
Any ticket we get gonna go on that fool license.
Mesela bazıları
Well, in that case, we might as well enjoy ourselves.
bir karakterin ya da iki karakterin şey oluyor. Ateş ettikçe bakın şu aşağıda bir sarı bar var.
Hang a right there.
Bu şey özel gücü açtığınız zaman o sarı bar eksiliyor.
Yeah, that's cool.
O sarı barı yükseltmek için de mesela Franklin'de hızlı bir şekilde araba kullanmanız gerekiyor.
Right, right, right.
Adama çarptık, özür diliyorum abi.
Okay.
Abo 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 sakin. Arkadaşlar bir haftalık şey tatil var biliyorsunuz.
Frank?
Abim ama sen de önüme çıkma be. Bir haftalık tatil değil. Bu ara arkadaşlar.
If you want to chunk them things.
Buna tatil denmez zaten diyenlere de çok hoşlaşmıyorum. Bu tatil değildir. Bu bir aradır arkadaşlar. Burada mesela BİM'e gitmeyi, AVM'ye zaten bütün hemen hemen bütün her yer kapalı. Zaten de yani yine de siz şey yapmayın. Yanlış hatırlamıyorsam buradan dönüyorduk. Ama bu adamın bizim önümüze geçmesi lazım. Yoksa şey nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Night, night.
Arkadaşlar şeyde demin söylediğim gibi
You ain't even testing me.
oyunlarda çok konuşmayacağım. Konuşulacak bir şey yok. Bir yorum gerekirse yorumumuzu yaparız.
Hey, screw you too, homie.
You little dick niggas do like them little cars.
Hala oyuna geçemedik. Değilmiş, bu taraftan değilmiş, bu taraftan değilmiş. Dümdüz gidiyormuş.
Shit, I heard the talk, homie. You big
Ay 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 ay.
everywhere except where it counts.
Çok hızlı gidince arabanın kontrolü çok zor oluyor.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide
Arkadaşlar başka hangi oyunları istersiniz?
that?
She
Bir dakika.
definitely ain't dumb enough to
Ama FPS oyunları falan, CSGO'dur falandır çok hoşlaştığım oyunlar değil onlar.
fuck with your ass.
Remember, this is your Terrier's car.
Ya o şeyleri çok o tür oyunları sevmiyorum.
Yeah.
Dön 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 dön. Ve arkadaşlar online oyunlar ister misiniz?
Whoa, homie.
Onu soruyorum.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Yani isteğinize göre PlayStation Plus alacağım. PlayStation Plus alınca da GTA'ya ve Red Dead Redemption'a şey yapacağım.
What you going slow up the road for, dog?
Online oyundan çekeceğim.
Move over so the traffic can flow through.
Red Dead Redemption Online ile alakalı hiçbir fikrim yok.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
O çok gelmeyebilir ama GTA'nın gelir.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Ve arkadaşlar
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit.
canlı yayın yapmak isterim.
I see you at the dealership.
Ama şimdi Twitch'te yapamam canlı yayını.
Explain that shit my ass.
Çünkü 13 yaşının üstünde olmak gerekiyor diye biliyorum. Tam oyunu mesela ona bakılırsa oyun da artı 13 ama çok hoş bakılmaz. Twitch'te canlı yayın açılıyor. Küçücük çocuk yani. Küçücük değil ama kendimi aşağıladım az önce. Uç bak eğlen. Harbi uçtuk ama. Takla ata. Bırak. Ay benim canım acıdı. Dön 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 dön. Araba dön dön. Aa dur. Radyoyu kapa. Radyodan telif geliyor arkadaşlar. Radyodan telif geliyor. Bu tarafta polis var diye şuradan döndüm. Ha, kesin kesin. Şuradan farklı polisler var. Bak tekrar alalım. Şuradan hemen dönmem. Ey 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 ey. Hayır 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 hayır.
Şeyden kaçtık, polisten kaçtık falan. Şöyle gidebiliriz.
Slick wheel work.
Ve arkadaşlar videonun uzunluğunu söyler misiniz? Ya oyun videosundan sıkılacağından bilmiyorum ve ya 15 dakika oyun oynamak bana göre değil arkadaşlar. Yani ve oyunları ne kadar sıklıkla atayım? Yani 2 günde bir. Ya bu sefer harbi gerçekten şey yapmak istiyorum. Yoksa öyle olmaz. Böyle bir ay, 5 ay sonra video atılmaz. Madem video çekilir, o zaman da atıyoruz. Ve arkadaşlar kanalımızın konsepti artık biraz daha değişti. Artık kanalımızda biraz daha fazla vloglardan ziyade oyun videoları olacak arkadaşlar. Yine vloglar gelecek mi? Eski videolarımız gibi videolar gelecek. Ama daha çok oyun videoları gelecek arkadaşlar. Böyle bir de bir oyun serisine başladıysak
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not.
maksimum 2 oyun oynarım.
You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Mesela bu GTA'ya başladık.
Hey, you are all the same.
GTA'nın yanında arada bir farklı oyunlar
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
atmalı mıyım? Yoksa sadece bir oyuna başladıysak
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
oyunu bitirdikten sonra mı başka bir oyuna başlayalım?
I mean, N-word.
Onu yazarsanız mutlu olurum.
That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
Artık çok konuşmuyorum. Oyunun tadını çıkartalım.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar.
Birazdan alt yazıları açacağım arkadaşlar.
You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me.
Arkadaşlar videoları kesmeyeceğim.
How about we fall through, homie?
Şey yapmayacağım. Oyunu gerçekten görün diye şey yapacağım. Bir de arkadaşlar istiyorsanız yarım saatin üstünde de oyunlar yapıp videolar çekebilirim ama ya yarım saatin
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas
Who you trying to impress?
üstünde videoların çok izleneceğini düşünüyorum.
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Maksimum 45 dakika yapabiliriz.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Ve arkadaşlar bundan sonra bölümü bitirelim.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Çünkü video
Nah, mad for the penis.
şu an şey olmuş.
That's exactly how I like my women.
Bir de buradan şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Skills'leri görebiliyoruz da karakter değişebiliyoruz. Şimdi eve gidince zaten de şey bitiyor. Böyle videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Ama şu an 25 dakika 24 dakika oldu.
Man, shit, it's good to be home.
Böyle güzel oyunlarda zaman çok hızlı geçiyor.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
Arkadaşlar biliyor musunuz şey böyle kısımlarda şeye geçebiliyoruz.
What?
Ama yani şey
Oh, fuck.
Ooh, honey.
isterseniz geçelim, istemezseniz geçmeyelim.
<laughs> Y'all telling me? Oh, he here.
Burada şey yapıyor.
We living on top of each other and it ain't right.
Evimizi şey yapıyor, gösteriyor.
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby.
Git diyor buradan.
I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Yani biz teyzemiz miydi, halamız mıydı bilmiyorum. Burada uyursan oyunu save edersin diyor. Burada kıyafetlerimizi değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ondan önce bir dakika şey yapacağım. Buradan Options'a gelip Settings'e gelip buradan Display'den mi yapıyorduk? Şuradan Game'den mi yapıyorduk? Yok, bundan değil. Sanırım Display'de şuydu arkadaşlar. Şu. Bunu on yapacağız. Sonra back diyebiliriz. Şimdi bir bakayım.
I'ma have a gentleman calling later.
Heh, evet arkadaşlar, oradan şey yapabilirsiniz.
So make yourself scarce.
O zaman şöyle dışarı çıkalım. Dışarıda videomuzu bitirelim. Daha aslında dışarı çıkmayalım. Bir dahaki bölümde şey yaparız. Şöyle bunu açalım.
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy.
Yok bir tane.
Liquidity's a bitch. Get over here so I can...
Bunu kapatalım. Şeyler gel, görev geldi. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.